Merhaba sevgili anneler. Bugün size andywawa markasının yeni gelen beşli zıbın takımlarını ve e, banyo setlerini tanıtacağım. Ürünlerimiz öncelikle yüzde yüz pamuk ve yerli üretimdir. Bunu belirtmek isterim. Hemen şöyle önce bir organik beşli zıbın setimiz var. Onunla bir başlamak istiyorum. İçeriğinde şu şekilde bir adet zıbın takımımız var. Hemen şöyle detayı göstermek istiyorum. Çünkü sade bir ürün. Kroveze geliyor. Sadece küçük bir desen detayı var. Kendisinden eldivenlidir. Çok da rahat kullanışlıdır. Eldiven elinden kaymayacaktır. Altı için bir adet patikli pantolonumuz var. Patikli pantolon bakın bel kısmındaki lastik o kadar yumuşaktır ki asla bebeğinizin belini sıkmayacaktır. Bunun üzerinde küçük minik fil desen detayları kullanılmıştır. Yine bir adet ince iç zıbını vardır. İç zıbını gerçekten çok önemli. Doğumdan sonrasında ilk giyeceği şey olacağı için yumuşacık bir dokusu vardır ve asla hani çıt çıt herhangi bir şey yoktur acı vermemesi için. Şu şekilde bir adet önlüğümüz var ve önlük de bakın çok farklı bir şey. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Fil figürü kullanılmış, çok da tatlı durmuş. Yine bir adet şapkamız. Yine fil figürüyle kulaklar şu şekilde. Gerçekten çok şık. Hem sade hem çok şık bir ürün. Hemen diğer modelimiz. Özellikler yine aynı. Sadece bu yüzde yüz e, pamuk koton. Bu organikti. Tek farkı o ama özellik olarak tamamen aynı bir üründür. Yine çıt çıt. Hemen şöyle bir cep detayı kullanılmıştır. Yine kendisinden eldivenli. Yine bir adet patikli alt vardır içerisinde. Bakar mısınız patiklerin güzelliğine? Bir adet bu şekilde patikleri var. Bir adet şu şekilde kukuletalı şapkamız var. Bu şapkayı eğer isterseniz bakın şu şekilde hemen bağlayarak bu şekilde de kullanabiliriz. Ve yine bir adet ince iç zıbınımız var. Beşli zıbınlarımız bu şekilde. Hemen ikili banyo takımlarımızı, banyo havlu takımlarımızı göstermek istiyorum. Havlular gerçekten çok güzel. Hem sade hem yumuşacık bir dokuya sahip. Bunu şöyle özellikle bir göstermek istiyorum. Ebat olarak büyüktür. sıfır aydan yaklaşık bir bir buçuk iki yaşına kadar çok rahat kullanabilirsiniz. Hemen şu şapka kısmında bir fil detayı kullanılmıştır yine.
Düz ekru renklidir. Bunun içerisinde şu şekilde bir adet yıkama kesesi ama en önemlisi bir adet müslin örtü var içerisinde. Müslin örtümüz çift katlıdır. Bu gerçekten banyo sonrasında e, ilk önce bebeğinizin tenindeki suyu bununla alırsanız çok daha rahat kullanacaksınız. İki ürünü şu şekilde iç içine koyarak kullanabiliriz. Hemen diğer desenimizi gör-, göstermek istiyorum. Ürün içeriği tamamen aynı, özelliği tamamen aynı. Sadece farklı bir desen. Onu da şöyle göstereyim. Bakın çilek detayları kullanılmış kapşon kısmında bir fırfır ama diğer tarafların tamamen ekru düz. Kenardaki şerit geçen yerler nar çiçeği renginde. Yine bir adet yıkama kesemiz ve bir adet de çift katlı yine aynı şekilde müslin örtümüz. Müslin örtümüzün bu deseninde, modelinde hemen şöyle bir meyve deseni kullanılmış. Kenar biyelerinde de nar çiçeği geçirilmiştir. Belirtmiş olduğum gibi yüzde yüz pamuk oluşlarıyla, dikişlerindeki hassasiyet ve dokudaki yumuşaklıklarıyla bebeklerinizle rahatlıkla kullanabileceğiniz harika ürünlerdir.